Ipsos araştırma şirketi yeni tip koronavirüs salgını nedeniyle yaptığı anketin sonuçlarını açıkladı. Buna göre toplumun yüzde doksanına yakın kısmı şahsi ekonomisine dair endişe duyuyor. Henüz çok başında olsak bile toplumda bir rahatlamanın ilk işaretlerini aldığımızı söyleyebiliriz. Bu farklı bakışın iki temel nedeni olabilir. Zaman geçtikçe konuya dair bilgi düzeyimizin artması ve salgın nedeniyle alınan önlemlere, bu yaşam koşullarına alışmamız. Bilgi düzeyindeki artışın etkisini özellikle salgının kontrol altına alınma süresine dair tahminlerimizin değişiminde görüyoruz. Başlangıçta birkaç ay içinde kontrol altına almak mümkün olacak diye düşünüyorduk. Daha sonra problemin büyük olduğunun ve sürenin de altı aydan kısa olamayacağının farkına vardık. Yeni yaşam atmosferimize de alışmaya başladık. İlk hafta çok fazla endişeliydik. Hala da endişeliyiz ancak artık başlangıçtaki kadar değil. Baskın duygusu endişe olanların oranı yüzde altmış altıdan yüzde kırk dokuza geriledi. Araştırmaya göre bu kısmi rahatlamanın etkisi evden dışarıya çıkanların oranındaki artışta da gözlemleniyor. Bir hafta boyunca evden hiç çıkmayanların oranı bir ara yüzde otuz yediye yükselmişti. Son hafta yüzde yirmi dokuza kadar geriledi. Evden çıkanların amacı genel olarak zorunlu ihtiyaçları gidermek. Salgının kendisi ve ailesi için ciddi bir tehlike oluşturduğunu düşünenlerin oranında birkaç hafta öncesine kıyasla düşüş var. Salgın sonrasında yaşamımızın ciddi şekilde değişeceğini düşünenlerin oranında küçük bir düşüş görüyoruz. Yine de toplumun hala yüzde altmış sekizinin bu yönde düşündüğünü unutmamak lazım. Hala sıcaklığını koruyan, zaman ilerledikçe hiç gerilemeyen endişe ise ekonomik endişe. Toplumun yüzde doksanına yakın kısmı şahsi ekonomisine dair endişe duyuyor. Özetle meselenin günlük yaşam boyutuna dair bakışımızda bilincimizin ve alışkanlığımızın artmasıyla rahatlamaya başladık. Ancak ekonomiye dair büyük endişemiz hala baki. Sorunun sağlık boyutu yerini yavaş yavaş işsizlik, geçim korkusuna bırakmaya başlıyor. Dünyanın geri kalanında da sağlık tedbirlerinin aşama aşama kaldırıldığını ve tartışmaların ana ekseninin ekonomik ekosistem üzerine kaydığını gözlemliyoruz. Covid on dokuz fırtınası sonrası için finansal hasar tespit çalışmaları şimdiden başladı. Önümüzdeki ayların ve maalesef belki de yılların gündemi bu olmaya devam edecek gibi görünüyor.